Spider-Man Beyond the Spider-Verse filminde çok sayıda Gwen Stacy yer alacak. Örümcek evrenine geçiş yani Across the Spider-Verse'ün filmi Spider-Man Beyond the Spider-Verse'e birden fazla Gwen Stacy'nin yer alacağı söyleniyor. Çoklu evrenleri kapsayan üçleme, Örümcek Adam'ın neredeyse sonsuz versiyonları olduğu önermesine dayanırken, sıradaki filmde ise nihayet diğer Gwen Stacy'lerden bazılarıyla tanışabileceğiz gibi görünüyor. Anthony D'Alessandro'nun The Chronicle ile yaptığı bir röportaj sırasında yapımcılar Phil Lord ve Chris Miller'a sıradaki devam filminde başka Gwen Stacy'ler görüp göremeyeceğimiz sorusunu yöneltildi. Miller şu cevabı verdi. Şöyle sade evet diyebilirim. Senaryoda var. Bence bu işler ilerledikçe gelişen şeylerdir. Örümcek Adam örümcek evrenine geçişte her örümcek adamın başına gelen bazı standart olaylar olduğunu öğreniyorduk. Bir polis şefinin ölümü, bir amcanın ölümü ya da sadece radyoaktif bir örümcek tarafından ısırılmak. Bir de tabii ki Gwen Stacy'nin ölümü var. Açıkçası bunun bir paralelini Gwen'in Peter Parker versiyonunu kendini Lizard'a dönüştürdükten sonra öldürüldüğünde görmüştük. Bu sebeple şimdilik tanıdığımız ve sevdiğimiz Gwen, güvende sayılır. Ancak her zaman başka bir Gwen'in tehlikede olma ihtimali söz konusu. Miller şunları da söylüyor. Beni çok heyecanlandıran bir tanesi var. Evet, tam olarak neden bahsettiğinizi biliyorum. Aklımdan geçeni biliyorsunuz. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Ama bu bir tür olay örgüsüne ayrılmaz bir parçası diyebilirim. Gwen Stacy örümcek evrenine geçişin çıkışından bu yana oldukça popüler bir karakter olduğunu kanıtladı. Bu yüzden onun alternatif versiyonlarını keşfetmek açıkça iyi bir tercih olur. Beyond the Spider-Verse'e hangi Gwen Stacy'leri görünce şimdilik belirsiz. Ama belli olduğunda veya böyle haberler geldiğinde benden haber alabilirsiniz. Haber almak için kanalıma abone olmayı, video like atmayı ve açıklama kısmındaki Discord sunucuma katılmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın.